Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, sapıkların ve itikadı bozukların korkulu rüyası Cübbeli Ahmet Hoca <laughs> on bir Haziran iki bin yirmi iki tarihli sohbetinde bu Muhammed Emin Yıldırım Hoca ile ilgili onun bazı bozuk görüşleriyle sahabe, sahabe efendilerimiz hakkında bozuk görüşleriyle işte işi farklı böyle Şiilerin falan kaynaklarından alıntı yapıp böyle yanlış insanların itikadını bozacak şeylerde bu konuşmalarda bulunmuş. Onlarla ilgili bir konuşma yaptı. İşte onun dergisi var, Siyer Yayınları falan gibisinden. Ya bu sohbeti kesinlikle başta Muhammed Emin Yıldırım Hoca dinlemesi lazım ki işte nerede hata yaptın? Bak hoca ayetlerle, hadis-i şeriflerle, ayet-i kerimelerle anlattı, izah etti. Aklı başında olan bir insan der ki bu adam iyi niyetli, insanların iyiliğini düşünüyor. Bak bana kaynaklardan da söylüyor bunun yaptığımın yanlış olduğunu. Buradan kendi hatasından döner. Onu takip edenler de der ki yani kimin dediğine bakma, ne dediğine bak diyor Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu teala anh. İşte benim hocam Muhammed Emin Yıldırım Hoca o ne derse doğrudur deyip böyle sapık gibi yanlışın peşinden gitmeyeceksin. Doğruyu durdun mu yanlıştan dönmemiz lazım hepimizin. Onu dinleyenler diyecek ki bu hoca tamam diğerlerinde doğru konuşuyor ama burada hataya düşmüş diyecek. Onlar da yanlışın farkında olacak ki o, onlar da itikadı bozulmasın. O yüzden Muhammed Emin Yıldırım Hoca ve takipçilerinin bu sohbeti, bu tarihli sohbeti herkesin dinlemesini tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videonun altına da yorum olarak paylaşacağım inşallah. Teala. Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günler.